Evet arkadaşlar, Bozbey bayağı kilo aldı. Maşallah var. Ne oldu? Ne oldu kızım? Çok güzel çorbalık kemikler var. Sayıyla mı veriyorsun Yasin?
dokuz, on. Evet abi. on iki.
Ona göre mi yiyor?
Fazla vermiyorum. Sayıya göre veriyorum. on dört. on beş.
Ver, ufak kemiklerden de var. Farklı, farklı olsun.
yirmi tane var.
Oh. Yasin al şunu. Bayağı güzel dolmuş ya maşallah. Bozbey.
Sevilmeyi çok seviyor. Sevdikçe iştahı açılıyor abi.
Maşallah.
Ama bunun başlangıcında bizim Ömer'in katkısı çok.
Tabii.
Ömer sağ olsun buna en iştahsız zamanında güzel.
Ömer de Ömer de kılıbık evlendi. Köpekleri ev alamaz oldu. Ömer, Bozbey seni bekliyor. Betonu da sattın bize.
Vallahi ya Bozbey'e bakacaktı, betonu da bize kitlemiş oldu.
Yani <laughs> böyle bir uyanıklık yok. Abi işte kadınlar böyle tehlikeli.
Vallahi kadınlar,
Evlenmeden önce tabii aşkım, evlendikten sonra ne köpeği?
kadınlar dediği olana kadar böyle kurt gibi kuyruğunu altına alıp yanaşıyor.
<laughs> Evet.
Evlendikten sonra ondan sonra pençeler dışarı çıkıyor.
Kızım sen ne yapıyorsun bakayım? Sen ne yapıyorsun bir tane? Aferin sana.
Gel Konyalı Hanım, gel.
Onun da ver yemeğini.
Aa, o buraya nereden geldi?
Hı. Ne yapıyorsunuz küçük serseriler? Kızım, Akça. Bunlar da maşallah hayvan gibi oldular ya. Çok iri olacaklar arkadaşlar. Bozo'nun kızı ve oğlu. Dinohan'ın kalesinin, yani Dinohan'ın torunu. Kalesinin de yeğenleri oluyorlar. Aferin kalesi. Gel kızım.
Dur telefonum elleme, zibidi.
Gel Platin, gel kızım. Gel. Aferin kızım. Hanimiş benim güzel kızım. Sen. Yasin Başkan nereden ekmek var?
Ekmekler Vedat işkembeden.
Hmm.
Sağ olsunlar.
Ne kadar var maşallah ya.
Vallahi ekmek, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Helal olsun adamlara. Ne için helal olsun? Çorbanın yanında insanların görmek istediği, yemek istediği şey ekmek şu. Kokusuyla, unuyla, lezzetiyle harika bir ekmek ya.
Mayalı. Ekşi mayalı.
Yani sırf şu ekmek için bile gidip o çorba içilir.
Evet.
Bunu biz mesela bak şu ekşi mayalının içinde bir de kepek olanı var.
Evet.
Bunu bizim koyunlar falan bu şekilde çok seviyor. Köpeklerin de çoğu bunu da yiyor.
Köpekler de maşallah tüyü müyü çok güzel olmuş.
Tabii tabii bunu seviyorlar.
Allah Allah, bak köpekliği seviyor. Lan Mia. Nasıl kilo almış Mia da?
Abi bu niye artı öbür siyah gelincik var mesela ufaklık. O da balık gibi oldu ya. O biraz yabani. Kendini sevdirmiyor. Dün ona tasma takmıştık daha önce de. Boynunu artık çok sıkmaya başladı.
Bak gitti o da sakladı oraya.
Tabii. O da balık gibi olmuş. Tasma sıkıyordu. Yakalayıp zorla çıkardık tasmayı.
Bozo. Oğlum. Bozo da maşallah kafa yaptı ha. Siz farkında değil, değilsiniz belki, kafası büyümüş.
Abi köpek inanılmaz bir şekilde kalınlaştı.
Kalınlaşmış.
Gel buraya Bozo.
Bir açalım, bir rahatlasın. Zaten açtığımızda gitmez hemen. Gel bakayım. Önce bir selamlayacak bizi.
Evet. Vallahi kafa yapmış.
Kendini bir felaket kalınlaştı.
Arkadaşlar ben bir aydır görmüyorum köpekleri. Bak resmen kalınlaşmış köpek. Kafası resmen kalınlaşmış. Hadi, hadi oğlum koş. Hadi, hadi koş. Hı, hadi.
Gel buraya.
Sırtı da kalın zaten maşallah.
Çok kalınlaştı.
Hadi koş.
Şimdi bundan sonrası spora doğru koşmaya gider.
Şu prenses mi o?
Oradaki de prenses.
Prenses de, prenses de hiç koştu ya. Anasıyla kızı şeyle. Prenses de boyatmış lan.
Bayağı yükseldi.
Boyatmış ha.
Bayağı yükseldi.
Biraz zayıflamış, boyatmış.
Şimdi bir tık az veriyorum bunu.
Evet.
Kış dönemi zaten.
Gözünde ne var bunun? Gözünde birisi mi tuttu?
Çapak var gözünde.
İşte çapak birisi tuttu herhalde.
Yok, herhangi bir boğuşması falan yok. Kış dönemi iştahlı oluyorlar ya, çok yedirip de kilo aldırmaktan ziyade şimdi bu genç köpek daha da gelişecek.
Kaldırma. Evet.
Doğru fizikte iyi bir şekilde büyüsün diye. Açtı. Birkaç güne kadar inşallah gel. Gel buraya.
Yak.
Oğlum kaç.
<laughs>
Gel, gel buraya. Bu da birkaç güne kadar inşallah yavrularını verecek.
Bu dağıldan mıydı?
Bunu hangisine çekmiş? Dağcıdan. Dağcıdan, Junior Dağcı'dan bu da.
Dağcıdan dağcıdan. O bayağı kilo ve bayağı da tutmuş. Hadi bırak kessin bakalım. Kes, kes. Hadi. Evet, Sivas'ın kızı da yer arıyor gerçekten doğuracak.
Aynen.
Ama orayı mı seviyor acaba? Oraya mı koysak lan onu?
Abi oranın köşesini kazıyorlar, çok kötü oluyor.
Bozo geldi.
Hani.
Evet, biz bir... Dağlı da maşallah çok güzel kilo almış.
Dağlı zıpkın gibi oldu da şimdi bozo var diye yanına yaklaşmıyorum.
Oğlum manyak manyak hareketler yapma.
Dur lan dur manyak.
He, Akça'ya. Onu Akça'nın yanına atalım istiyorsan. Girsin içeri.
Tamam sen içeri gir. Hayır Akça sen çıkma, gel buraya bozo.
Hı. Kapat.
Mia kaç oradan, bölerler seni bak.
Mia'ya bak, Mia'ya.
Mia felaket bir şekilde ortalığı kızıştırıyor.
Hı.
Dün akşam da Bozo Akça'nın üzerine çıktı.
Ha, yeni yeni şey burası mı oldu? Doğum alanı çok güzel olmuş.
Evet abi. Orası çok da yüksek yaptık.
Eksikleri var.
Ama
Bizim Muhammed Ali oraya direkt girebiliyor. Hiç eğilmeden giriyor.
hı.
Çok yüksek ve çok da geniş.
Hı hı.
Bozo dün akşam böyle Akça'nın üzerine çıkınca Kaleste geldi, Akça'ya hırgür yapıyor. Kızan da ya.
Ya tam tam hazır.
O gelince o gelince de Bozo da böyle kalesiye döndü.
Kalesi ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Kaybol der buradan gibi. Hemen böyle kalesiyi uzaklaştırdı.
Bozo çık oradan. Şşt, Mia.
Birbirlerini kıskanıyorlar ha.
Tabii tabii. Bak sürekli birlikteler ama birbirlerini kıskanıyor.
Valla insan gibi birbirlerini kıskanıyorlar. Bozuyor kıskanıyor bak.
Abi klasik kadın hareketi.
Hayır, harbiden çiftleş.
Kıskançlık, kıskançlık bütün kadın fıtratının hepsinde var.
Bak.
Bu da Akça'nın çok büyük düşmanı.
Çekil. Çekil.
Ve ortalığı kızıştıranlardan birisi.
Evet.
Yalnız Akça yerinden memnun.
Hürrem mi açtınız?
Bak Hürrem'i açtık. Hürrem'de sıkıntımız yok. Hürrem son Hürrem de ayağını bir yaralamış.
Hürrem'in ayağında ne var ya?
Orada muhtemelen atlayıp zıplamaya herhalde çalışmış. Bir hafta on gün olmuştu. Bak Akça şimdi nasıl içeriye girdi görüyor musun? Hürrem'de de çok şükür açtığımızda hiç aklımız geride kalmıyor. Geziyor. Kimseyle işi yok. Ama var ya çok da baskın karakter bir dişi. Hiçbir tanesi, hiçbiri gelip buna geri geri yapmıyor.
Baba hırslandı ona dönüyor aptal.
Tabii tabii.
Ö öbür dişlere dalacağına
Bozo kızanda gözü görmüyor abi.
hırsından yanlışta ona döndü. Yanlışta bazen bize de dönüyor.
Dün akşam kalesiye döndü aynı şekilde.
İşte kalesi ısıracağım derken gitti şeyi ısırdı.
Evet. Gel Hürrem. Hürrem gel kızım.
Küstürdüm hanım.
Bu Burak'a mı küstürdün?
Bu konuda
Burak'ı küstürdün mü? Bozo'ya mı küstün?
Yok abi. Hayır şey Akça içeriye kaçtı ya, ben dedim ki küstürdün hanımını dedim.
evet.
<laughs>
Evet aynen.
Kaçtı hayvan.
Biz şimdi aslında kalesiyi şuraya geçici olarak bağlayalım.
Bağlayalım, bağlayalım.
Gel kalesi. Çünkü o kirpiyle çok anlaşamıyor.
Kirpi çünkü kızandaydı, bir getirelim dedik. Bir anda kalesi diklenince bir şey oldu.
Gel buraya gel.
Tabii tabii ekran mı kapandı?
Bu korumayı alıyor ekran. Şey, hani ekrandan dolayı çok pil harcıyor diye.
Kalesi de
Kalesi maşallah çok güzel ya. Kalesi de yakında kızana gelir.
Yani bunun da kızanı eli kulağındadır.
ya sayılı.
Keşke baboş bunu atlasa var ya.
Zaten baboşu muhtemelen bu yetişkin dişilerle eşleştiririz. Genç
Bunun ayağına ne oldu dedin ya, sen anlayamadım demin ya.
o şey ahır gibi yerde duruyor ya, oraya bir yere sıkıştırmış ayağını.
Hmm.
Artı kavga mavga muhabbetlerine de girmiş biraz.
Bu da tutmuş maşallah ya. Bayağı yüklüler.
Evet. Kavga dövüş işlerinde de ayağını biraz zedelemiş olabilir.
Hmm.
Ama bunun ayağı şeyde oldu muhtemelen. Kavgadan değil de o tahtalı kafe, paletli çevrik yer var ya.
Hmm.
Orada odunlar modunlar var. Herhalde oraya girip çıkarken ayağını bir yere sıkıştırmış. Evet, burada da Baboş var. Baboş da yaklaşık e, bir, bir buçuk aydır özel bakımdaydı.
Gel baboş.
Baboş'u da çıkaralım. Çok merak edenler de vardı.
Kadife.
Gel bakalım Baboş.
Sansar da ne biçim kilo almış ya.
<laughs> Sansar diyorum acayip kilo almış.
Ne abi? Ha, bizim gelincik balın, balık gibi oldu.
Baboş boy attı resmen.
Bir tane de boya şey balık gibi olanlardan biri de baboş. İstersen şöyle aydınlığa çıkaralım.
Bir şey söyleyeceğim. Baboş tüy atıyor ha.
Tüyü atıyor.
Resmen tüy değiştiriyor köpek. Geç yürüyüz.
Şöyle aydınlığa çıkaralım biraz.
Abi sen gideceksin zaten Aydın'a, biz de geleceğiz.
Gel baboş.
Bence o bakımın üstüne bitim freni pisliğini atıyor.
Tabii.
Tekrar iniyor.
Tabii tabii bak şimdi tüyünü temizlemiş şey eski yeni tüyünü çıkartacak.
Geriden getiriyor. Yeni. Yine de yeni alıştı tabii daha şeyden gelip.
Aynen çünkü kuyruğu böyle çıplak duruyor şu anda.
Gel bakalım baba. Evet, bu da bizim yakışıklı oğlumuz.
İyi kilosu güzel maşallah şu anda.
Modifiye hali.
Şu anda gayet güzel kilosu.
Ufak bir modifiyeden geçirdik.
Bundan nazardan saklasın. Geç kızım yanına.
Gel bak.
Gezmek istiyor tabii. İstiyorsan bir tur bırak işesin ondan sonra götürün.
Şimdi kirpiyle beraber açayım.
Kirpiyle açayım mı diyorsun?
Tabii tabii. Kirpiyle birlikte biraz şey yapıyorlar.
E oraya gideceğiz şimdi.
O tarafta şey yapmaz. Kirpiyle burada oynuyorlar.
Sen bunu aç, kirpiyi getir. Sen bunu aç, bu bir geçsin, kirpiyi getirsen kirpiyi kontrol tutalım. Bu gitsin bir işesin kendi kendine.
Zaten bu da kirpinin oraya geldi. Bak. Yüreğimi uzaklaştı.
Bir şey olmaz ya.
Şeyler hamile dişiler kirpiyi şey yapabilir.
Hamile çok oluyor.
O zaman onu tutacağız, bağlayacağız.
Şu yapar, şu, şu, şu yapar var ya. Gel, baboş gel oğlum. Evet. Gel bakalım. Gel. Gel, gel, kirpi gel. Tamam. Sen hamile. Bırak onu, hamile şu kafesi al istersen.
O bir şey yapmıyor ama kirpiye.
Kirpiye yapmıyor da kirpi kızanda olduğu için kirpi onu şey yapabilir.
Hı.
Bir de o hamile yaralanmasın hiç.
Götür götür.
Gel bakalım kirpi.
Maşallah çok güzel oldu ya baboş.
Kirpinin de baboşla yıldızı çok güzel tutuyor. Birbirlerini de seviyorlar. Birbirleriyle bayağı iyi anlaşıyorlar. Hayır. Hürrem'i çek buradan.
Evet, Hürrem anası, anasına bir şey demez.
Hürrem'i çek, yara şey yapmasın. Annesi annesi ters, o yüzden hani kavga etmesinler.
Annesi biraz ters.
Burak bence onu tut hemen.
Yok bir şey olmaz ya.
Abi bir şey olmaz ya. Sen, sen uzun tut bence hiçbir şey olmaz. Uzun tut o koklayacak geri. Sen kısa tutunca şey oluyor. Hemen. Nasıl?
Hayır. Çık.
Koklayacak ya normal. Kızan koklayacak.
Şöyle bir bırakalım. O da biraz şey yapsın. Robot gel. Evet.
Aa, var Serbent abi.
Bu kim? Bozo.
Tut tut Yasin abi.
Sen, bu, sen onu tut. O atlar ya, o şerefsiz var ya, kafesten atlıyor. Bozo kafesten atlıyor.
Bu nereden çıktı?
Bunun kafesten atlama huyları var.
Hayda. İyi fark ettik ha.
Dur. Dur şu ipini alalım.
Kirpinin ipini alsaydı.
Burak.
Şerefsiz var ya. Ya bu var ya, canı sıkılınca.
Kurtulursa elimden onu perişan et.
Daha önce de kafesten atladı bu.
Evet.
Acayip bir köpek ya.
Ya bunu geçenlerde gene böyle bir şey olmuştu.
Götür yerine bağlasın biraz.
Bunu hatta direkt yerine götürelim.
Götür götür.
Şuraya gel. Gel.
Baba manyağa bak.
Gel buraya.
Yürü.
Bozu abi.
<laughs> Kirpi.
Kirpinin ilk güzel resimleri de benleydi abi. Yani şey yeni ikileş. Çok güzel çıkıyor.
Sen pozu sen bozdun. Onu bırakma kirpi. Kaçar gider bozunun yanına falan.
O zaman bir daha çekiyor.
Ben bırak da koklasın ya. Bak.
Geldi ya, şaşırdım.
Çok tehlikeli köpek ya. Kafesten hemen atlıyor.
Abi. Maymun bu o zaman. Elle tutup da tırmanıyor o zaman.
Kedi gibi ya.
Kedi ya. Ah. Git git kıskanıyor zaten.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aslan parçası? Heh, heh. Maşallah oğlum. Yanına gittikçe üstümüze atlıyor. Evet prenses. Evet Hürrem Hanım doğum yapmıştı arkadaşlar. Toparlamaya çalışıyor. Doğumdan sonra. Evet dağıldı da burada. Tam güzel kilosunu aldı. Aldı maşallah. Kafa da büyüdü. Köpekler büyüdükçe kafa yapmaya başladı dağılı maşallah. Kafa da bayağı genişledi. Allah nazardan saklasın. Çok güzel bir enik oldu. Sırtı, mırtı, postu her şeyine maşallah var. Maşallah maşallah. Yasin kafa yapmış. Köpeğin kafası büyümüş.
Tabii hem gövde şişiyor hem de kafa da şey yaptı.
Yani resmen kafası büyüdü. Tabii daha bunlar şimdi şu anda iki yaşına gelmedi daha değil mi?
Şu an yirmi iki yirmi üç aylık civarında diye hatırlıyorum.
Tam ikiye geliyor o zaman. Bak kafasını belli etti. Daha dört yaşına kadar kafa yapacak düşün. Evet aşağı inelim bakalım. Şeyin yanına. Yeni köpeğimizin. Evet burada kimse kalmıyor değil mi Yasin?
Burada Akça geceleri girip ara ara yatıyor.
He.
Şu an boş.
Evet.
Yavruların dışarı çıkmaması için de önlerini falan kapattık.
O şey kullandım mı? Baboş'u bir aç istiyorsan. Baboş, Baboş da maşallah tam baboş oldu.
Baboş da maşallah duba gibi oldu.
Allah nazardan saklasın. Yasin şöyle bir tut kamerayı. Gel bakalım baboş. Gel dışarı. Şöyle hafif açık alana doğru gidelim. Baboş da seksen santim bir köpek. Çok kalınlaştı. Yalnız duba gibi olmuş. Bunu biraz zayıflatmamız lazım Yasin. Bunu açık bırakıp fazla yemek vermeyeceğiz. Aşırı kalın.
Bu daha da kiloluydu abi. Bunun porsiyonlarını azalttım ama açık geziyor. Telden bir şeyler atıyorlar. Onları da yiyor.
İşte o zaman bence buna iki günde bir, üç günde bir ver. Telden bir şeyler, o ekmeği çok seviyor ya. Ekmekle birlikte bu kadar kilo olmuş. Şu tarafa doğru çekelim. Buradan da Boş bırak. Evet. Evet, sen fotoğraf moduna geç bakalım. Ee, bu köpeğimiz de karşıdan, karşıda Esenyurt'tan gittik getirdik. Halil arkadaşımız çağırdı. Bir koyuncu bir arkadaş e, çiftliğini kapatmış. Yaşlı bir adam. Köpe- köpek Gürün'den gelmiş. Sokakta geziyordu. Büyük bir park vardı daha doğrusu. Parkta geziyordu yani. Sokak değil de bayağı bir köpeğin olduğu bir yerde. Ee, bunu getirdik. Safkan bir köpek. Damızlıklarımıza farklı bir kan katabilmek amacıyla getirdik. Ee, orta boylu bir köpek ama orijinal bir köpek. Kuyruk güzel, kafası güzel. Bunu sürüdeki bir başka köpeklerimizin olduğu yere bırakacağım. Üretebilmek maksadıyla. Güzel bir şeyler çıkacağını umut ediyorum. Çünkü farklı bir kan olduğu için, yani kan hattının e, değişik olduğu için bizim köpeklere faydası olabileceğini düşünüyorum. Boyu da ufak değil bak, bayağı dikiliyor. Köpeğin karşısında bak akça yüksek bir dişi, kalın bir dişi. Akçanın e, yani kendi belli etmiyor ama dikildiği zaman bayağı bir yüksek oluyor maşallah. Güzel bir köpek. Allah nazardan saklasın. Evet, bunu bir şuraya o ipi getir. Çakıl taşını kime çekmiştik biz? Onu da Doşka'ya çektik değil mi?
Doçka'ya çektik. Sürpriz bir eşleşme oldu.
Çakıl taşı var ya, hiç boyuna bakmıyorsun. Herkese dikiliyorsun. Çok tehlikeli.
Tam kurt gibi ya.
Evet.
Bakışları çok keskin bir köpek.
Evet, bu da Pusat'ın kardeşi Çakıl taşı. Tabii bir sonraki Bat'ın kardeşi. Tam güzel bir kangal. Evet.
Gel bakalım babuş.
Şey de çok güzel. Gürünlü karamız da çok güzel bir köpek. Bak Çakıl taşı da nasıl birbirlerine benziyorlar. Ufak bir köpek de değil kara. Maşallahı var. Evet, baboş çok güzel. Kilo aldı bu ara. Döndür bu tarafa. Evet. Maşallah baboşun ne kadar iri olduğu şimdi ortaya çıktı. Gürünlü karanın yanında. Kara da bu şey ufak bir köpek değil ama bizim eski Kara Hanım vardı. Kara Hanım'a benziyor. Bak geldi, o da araya girdi şimdi. Çakıltaş gel kızım. Gel.
Çok da önemli değil abi. Bunlar kangal karakteri.
Gel kızım.
Bir de eke köpekler ya, artık unu elemiş eleğe asmışlar.
Evet.
O yüzden bunların arasında hırgür olayı da doğru dürüst çıkmıyor.
Bırak geçsin.
O yüzden kafamız rahat.
Evet.
İkisini aynı anda da açabiliyoruz.
Evet, o güzel. Yani mesela yaşlı kangallar sebepsiz yere kavga etmiyor. Gel, gel kızım. Bunu gösteriyorlar. Gel. Getir yanım, getir. Onu Yasin, bu da çok güzel kilo almış. Evet, yan yana bir dur bakalım.
Sen de o tarafa bak. O tarafa bak.
Evet. Bak boyu da ufak değil. Maşallah iki tane güzel kangalımız.
Evet arkadaşlar. İki tane yaşlı kangal. Bu köpeğimiz de işte dediğim gibi bir parkta geziyordu. Esenyurt'ta Şehitler Parkı var. Çok büyük. altı yedi kilometrelik. Ta e, Beylikdüzü'nden Kıraç'a kadar devam ediyormuş yukarıda. Çok güzel bir, gördüğüm en güzel parklardan bir tanesiydi. Fakat hayvan oralarda heder oluyordu. Gidip abuk sabuk köpeklerle çiftleşip T V T M V T olma riski vardı. Halil arkadaşımız da sağ olsun bizi çağırdı. Köpeğin safkan olduğunu, abi benim anlayışıma göre safkan dedi, almamız gerekiyor dedi. Daha o günde bir köpekle çiftleşmiş, sokak köpeğinde. Ee, böyle güzel bakalım. Bunda dediğim gibi damızlık kadromuza kattık. Baboş zaten muhteşem oldu. Çok güzelleşti. Evet, gez bakalım Baboş. Allah nazardan saklasın. Bunu gidene kadar Yasin burada bırakalım. İstiyorsan bu burada dursun. Aha. Bir de hırlamaya da başladı ha.
Dişi gelince iş değişiyor abi.
Evet, evet. Evet.
Yalnız baboş heykel gibi öyle bir duruyor ki maşallah subhanallah.
Evet, evet. Tamam, güzel. Aferin. Aferin. Ama işte kangal karakteri bu güzelliği. Bak, ikisi de tam orijinal. Şöyle kulaklarını kesilmiş olsa tam bir güzel bir safkan oldu.
Kulaksız kurda daha çok benziyor. İşte şimdi daha da belirgin oldu abi.
Evet, evet. Tipik bir kangal. Çok güzel. Maşallah diyelim. Evet Yasin'cim, biz gidelim şimdi Doşka'nın yanına.
Bu da bizim bugünkü sabah sporumuz. Herkesin keyfi yerinde. Kızım orada var ya, onları yesene, poşeti niye yırtıyorsun? Evet arkadaşlar, herkese selamlar.